Evet, asıl maç şimdi başlıyor sayın seyirciler. 9 AB. Burası da 9 CD arkadaşlar. Efsane maç başlıyor. Hüseyin. Kaleciler hazırsa başlayalım. Evet kaleci. Oyna. Çok güzel. Maç 0-0 arkadaşlar. Güzel pozisyon. İyi bir pas olmadı. Kaleci çok dikkatli.
Güzel. Bak ikisi de önde. Hadi.
Evet. Talisca iyi bir pas. Ama iyi kontrol olmadı. Ali topu kapıyor.
Gel orta.
Evet İrfan. İrfan orta açtı. Gol olabilir mi? Evet gol. Evet. C miydi? C'ler D'ler değil mi?
Evet hocam.
Evet Ali Terli golü atıyor. Evet. 1-0. Evet başla. Evet ikinci santra. Aslında 15 dakika gol olmamıştı fakat hızlı başladı takımlar. 9 CD'ler hızlı başladı, 1-0 önde. Çıktı out. Out. Kaleci. Kale vuruşu. Güzel. Oyna. Devam, bir şey yok. Eymen'in Hüseyin'le mücadelesi. Eymen kazanıyor. Eymen gidiyor. Güzel bir gol olmadı. Olmadı. Ronaldo. Ronaldo günün adamı Ronaldo bugün. Evet. Evet Abdullah kafayı vurdu. Korner. Korner. Köşe vuruşu. Hızlı oynadı Ali. İyi bir pas gelir mi? Out. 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 Top dışarı gidiyor sayın seyirciler. Evet kale vuruşu. Şevki çabuk oynadı. Oyun başladı sayın seyirciler. Evet çok güzel. Ali'ye bir pas. Ali geçiyor. İyi bir pas gelir mi? Çok güzel bir pas. Mükemmel bir oyun. Çok güzel gol.
Şahslar bize gelmez.
Evet. Nesri gol atıyor sayın seyirciler.
Sevinç yapsana.
Gol sevinci gelmedi Nesri'den.
Hocam embesiz koşamıyor.
Evet. Evet 1-1. 9 AB'ler 1, 9 CD'ler 1. Oyna.
Şahane. Çok güzel paslar. Evet, onu geçiyor. Kevin De Bruyne. Evet, İrfan. İrfan gidiyor, olmadı. İrfan takıldı. Evet, Ronaldo. Ronaldo'dan iyi bir pas geldi. Out. Out. Köşe vuruşu.
Köşe vuruşu?
Ya köşe vuruşu diyorum. Kaleci vuruşu. I am sorry. Heh. Evet, oyna. Çok güzel. Anderson Talisca'ya iyi bir pas. Kevin De Bruyne. Umut kalecisine döndü ama çok riskli ve korner. Korner. Arkadaşlar. Bir Mert Müldür olayı yaşanır mı dedik.
Samet Akaydın.
Evet, köşe vuruşu. Oyna. Çok güzel bir kafa olmadı. Out. Nesri kaleyi yoklamaya devam ediyor.
Hocam Envesil'den olmayacak ya.
Nesri'den olmaz diyor. Bunu satalım diyor. Yerine inek alalım diyor Abdullah. En azından sütü olur, sütünü içeriz diyor. Harika pas. Mükemmel. Ama geçmedi Eymen. Eymen çok iyi müdahale. Paslar mükemmel. Ronaldo uzaktan denedi, olmadı. Çok güzel. Ali topu kaybetmedi. Çok güzel pas. Mükemmel pas. Evet, İrfan affetmiyor sayın seyirciler. Talisca'dan iyi pas. Ali'ye. Ali'den iyi pas gelir mi? Tabii ki geldi. Mükemmel pas. Çıkmaz. Çok güzel. Evet. Evet, gidiyor. Vurdu ama olmadı.
Geldi.
Evet, devam ediyoruz. Güzel bir hareket olmadı Adem. Adem top alıyor, gidiyor. Adem geçti. Adem Umut'u bir zorladı. Bir daha geçti. Vuruyor, olmadı.
O pas atsana.
Yani Nesri çok tehlikeli bugünlerde.
Çok boş duruyorum yerde yuvarlasan. Geldi.
Ali gidiyor, vuramam. Ali gol olabilir. Bravo kaleci. Bravo kaleci.
Evet.
Batu, Batu, Batu.
Defans kontrolü sağladı. İnanılmaz pas Eymen'e. Out. Kale vuruşu. Kalecimiz gri giyindiği için görünmüyor sayın seyirciler. Görünmez adam.
Apo vur.
Güzel pas. Evet, devam. Devam. Hiçbir şey yok. Çarpışma. Out.